Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma, balkonuma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Bugünkü videoyu balkondan sabahın erken saatlerinde başlattım arkadaşlar. Bahçede değilim, balkondayım. Yukarıki salonu temizlemeye çıktım. Çıkmışken kaç gündür yağmur, fırtına tabi. Camları, kapıları çok açamadık arkadaşlar. Çiçeklerim de orada havasız kaldılar. Biraz neme, biraz havaya ihtiyaçları var dedim. Hazır salonu dip köşe kaldırmışken bunları da balkona çıkarttım arkadaşlar. Açtım hortumu. Foşur foşur bir güzel yıkadım. Ben salonu temizleyene kadar, balkona da öğlen güneşi gelene kadar, şimdi gölge arkadaşlar. Öğlende güneş geliyor. Sadece ön tarafına vuruyor şu anda. Dönmesi lazım bu tarafa ki bu çiçekleri koyduğum alan güneş o zaman alıyor. Güneş gelmeden hepsini yerlerine taşıyacağım arkadaşlar. Şöyle hazır çıkarmış, bıcı bıcı yapmışken dedim ki bir video alayım şu güzellerimden. Kalanlar var, gidenler var. Coşanlar var, küsenler var arkadaşlar. Böyle bunlar benim yukarıki salonumun mudavimleri. Parlak Mustafa. Parlak Necmi de diyebiliriz buna. <laughs> Ay. Bunun ismi çok kişiye komik geliyor. Çok güzel coşkulu arkadaşlar. Bu da böyle. Bunların ara ara nemlenmeye ihtiyacı var tabii. Balkon camı, salonun camını açıyorum ama bazıları çok neme ihtiyaç duyuyor arkadaşlar. Bu aglonemalar çok hızlı büyümüyor ama sağlıklılar. Bu daha hızlı büyüyor. Bu pink olandan. Geldi geleli bana daha bir tanecik yaprak verdi arkadaşlar. İkinci de şu aşamada. Bu güzel. Bunu çok seviyorum. Çok güzel. Şu yaprağın içinden buradan bir şey çıkarıyor bakın. Bu da fazlaca nazlı biraz ya. Nazlı, ay traktörler tabii, yaz artık başladık arkadaşlar. Bu da Zeze Zambiya. Güzel. Alttan bir sürü taze dallar geliyor. Bunlar da iki kardeş. Biri variegatası, biri normal olan.
İsmini unuttum. Gitti. Gitti gene. Zeka, akıl. Bu da böyle arkadaşlar. Öbürkü dua çiçeği. Bunun dibinden geliyor. Güzel gelişmesi ama bence öbürkü çok daha güzel arkadaşlar. Yaygın olan bu, ince uzun olan. Maranta da böyle. Maranta çok güneşi sevmiyor arkadaşlar. Cama yakın koyduğum zaman çok kötü bozulmuştu. Ama biraz geri aldım. Çok güzel. Burasının kauçuğu. Siyah kauçuk çok hızlı büyüyor arkadaşlar. Merdiven başında duruyor. Bunların bir hafta arayla alındı bunlar. Bu onun kadar hızlı büyümüyor. Biraz nazlı. Verigata olan her şey gibi o da nazlı arkadaşlar. Böyle size betonik <laughs> parkımı, ormanımı bir göstereyim dedim. Bu da hiç nazlı değil arkadaşlar. Silver aglonema çok güzel büyüyor. Bakın yeni yapraklar çıkartıyor. Bu güzelim de yeni yaprak, yeni çiçek birlikte çıkartıyor arkadaşlar. Bakın çok güzel. Kurdale zaten her şartta, her ortamda hayatta kalmayı başarır arkadaşlar. Susuzluktan ölse siz ona buruştuktan sonra bile su verseniz o kendini toparlar. Melek kanadım. Bakın bu zeytin dalı. Bu çok çıkartıyor yaprak arkadaşlar. Çok sağlıklı. Pembe melek kanadı nazlı. Bunu da tamamen kesip yolup tazelemem gerekiyor. Bakın buraları kurumuş. Böyle arkadaşlar. Bu yelken çiçekleri, barış çiçekleri. Bunlardan bende o kadar çok var ki satacak kadar var yani. 3-4 saksı aşağıda var. Bir saksı yukarıda var. Büyüklüğünü size göstereyim. İçinde hiç yoksa 60-70 kök olmuştur artık. O kadar çok yavruluyor arkadaşlar. Vıyıl vıyıl. Araka palmiyelerim de çok güzel. Böyle büyüyorlar. Bir tane de burada var. Bunları televizyon ünitesinin iki kenarına koyuyorum. Kuşkonmazın da geçen yıl çok uzamıştı. Kestim onu arkadaşlar. Bakın yine uzadı. Böyle. Bu da Betül'den getirdiğim difenbahya. Benim difenbahyalar aşağıda. Bu da yukarıki salonda duruyor. Salon güzelleri böyledir arkadaşlar. Şimdi salonu temizleyeceğim ben. Bunları hepsini yerlerine koyacağım.
Size çıkmışken buradan bahçemi göstereyim mi? Böyle arkadaşlar. Kapıdaki güllerimi görüyor musunuz? Kırmızı pembe çok güzel oldu. Bu yatakta inşallah biraz gelişince güzel olacak arkadaşlar. Böyle. Şimdi ben videomu kapatayım. Salonumu bir güzel temizleyeyim. Ondan sonra bunları taşıyayım. Bakalım Mevla ne gösterecek. Hep bahçede tarlada olmaz dedim arkadaşlar. Kaç gündür evi ihmal ettim. Şöyle bir evde birazcık kıpırdanayım ama emin olun herkes tarlalarda arkadaşlar. Şu anda bahçeden tarladan eve hiç girmeseniz vaktinizi kolayca doldurursunuz. Ben bir temizliğimi yapayım. Görüşürüz arkadaşlar. Şu silver'ı çok seviyorum. Yeşil salon bitkilerinden sonra azıcık videoya renk getirelim arkadaşlar. Bakın bu bordo gül sardunya. Aysel'cime Allah rahmet eylesin. Ondan bana hatıra. Koca kışı burada kümesin önünde geçirdi arkadaşlar bunlar. Geleneksel uzun sardunyalar. Bakın işte gül sardunya. Hiç ellemedim kışın. Kar da yağdı üzerine. Ama bakın gayet sağlıklı. Yeni yeni çiçek açmaya başladı. Bu da burada geçirdi. Bundan yeni dal ektim. Açanların içinde daha yok, vardır muhakkak. Çünkü bundan çok ektim, verdim, hediye ettim. Çok üretken bir sardunya arkadaşlar. Buradaki gazanyamın rengi harika çıkmış. Daha çok öbürkünden var. Aslan ağızları görüyor musunuz arkadaşlar? Maşallahları var. Arılar üzerinde rızık topluyorlar. Videonun ilk bölümünü sabahtan çektim arkadaşlar. Öğleden sonra kümesin yanına geldim. Bunlar da benim kaç yıllık kuğularım. Burada asılı böyle duruyorlar arkadaşlar. Bugün öyle güneş var ki dışarı çıkamıyoruz. Sanki dün üşüyen biz değildik.
Benim gazanyaların çoğu bu renk arkadaşlar. Sarı ile kırmızıyı sonradan aldım. Bunlardan yığınla var. Daha güneş vurduğu için pembe yonca da açık arkadaşlar. Yakalamak biraz zor oluyor. Güneş ne yaptı bakın. Bir gün önce donduk, bir gün sonra yandık. Burası bunlara sıcak gelir mi acaba? Bu akşamki videoda böyle olsun arkadaşlar. Yaprak güzelinin güzelliğine bakın arkadaşlar. Ne güzel kapattı kendini. Kuşların tam kuluçka zamanı. Cıvıl cıvıllar. Benimki her geçen gün çoğalıyor. Ama bakayım o kırmızı ne zaman açacak, inşallah çürümemiştir. Çok güzeldi çünkü. Bugünkü videomuz da böyle olsun arkadaşlar. Bakın hep urazım sallanacak değil salıncakta. Bunlar da benim torun sayılır. Böyle keyif yapıyorlar burada <laughs> arkadaşlar. Çok tatlılar ya. İzlediğiniz için, çiçek dostluğunuz için, çiçek arkadaşlığınız için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kandıra'nın Ahmet Hacılar Köyü'nden, bizim bahçeden, öğlen sıcağından arkadaşlar, güneşli bir günden hepinize selamlar, sevgiler. Yeni videolarda buluşmak, görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, sağlıkla, sıhhatle kalın. Gününüz, geceniz huzurla geçsin arkadaşlar. Sizi seviyorum.